Ne oldu şimdi? Ya çok üzüldü, gördünüz mü? Niye her kadını kucağında taşıyor? Hayır, yürüyemem. Gözlerime bak bak yardım çığlığı atıyorum. Bir geri zekalı bana.
Hadi gel killian sarılalım.
Umarım bana aşık değildir. Bak kafayı yedirtme bana bak. Görüyorum yani.
Kafasına yapıştır. Ne boş yaptın ya. Tamamen. Dikkatli, hipnotize eden bir bakış bana yönelmiş gibiydi. Göz temasımızı kesmeye cesaret edemeden nefesimi tuttum. O gülümsedi. Biz de artık kafayı yemeye başladık. Bana gülümsedi.
Ne oldu şimdi?
Kadın silüeti kayboldu. İkinci gölge birinci odadan çıkmak için kapıya kadar sürükledi. O anda kapı birden açıldı ve artık içeriye killian girsin ne olur. <gasps> Harbiden ne bak işte kalp kalbe karşı arkadaşlar. Ama alo. Kaptan bana koştu. Solgun ve korkmuş yerde yattığımı gördü. Güçlü elleri omuzlarımı tuttu. Killian önce dikkatlice odayı taradı. Sonra bana baktı.
Aşkım beni kurtar.
Amala ne oldu? Neden çığlık attınız? Ben kendimi kötü hissediyorum. Az önce iki tane cinin kavga ettiğini ve deniz kızı Ariel'in beni bana gülümseyerek beni izlediğini gördüm. Tir tir titriyorsunuz.
Ay tatlım ya, çok üzüldü, gördünüz mü?
Gerçekten de titreyen elimi beceriksizce kaldırdım. Ter içindeydim. Lütfen gidelim buradan. Kaptan Lightwood hiçbir şey söylemedi. Ayağa kalkmama yardım etti ve dirseğimi tuttu. Bağımsızlık yolu. Killian'dan uzaklaşarak yavaşça ayağa kalktım. İş arkadaşlarımın beni zayıf ve korkmuş bir halde görmelerini istemediğim için kendi başıma çıkmak istedim.
Hayır ya, hayır hayır abi.
Ben bağımsız bir kadınım, tamam mı? Killian beni kucağında taşıyabilir. Bu çok normal. Bu aşırı normal bir şey. Bence bunu artık normalleştirelim. Her killian bir kadını kucağında taşıyabilir. Tamam.
Killian niye her kadını kucağında taşıyor? Sadece beni taşıyabilir.
Sorun yok, kendim yürüyebilirim.
Hayır, yürüyemem. Yürüyemem.
Kendinizi dışarıdan görmelisiniz. Yardım edeyim.
Bak gözlerime bak. Gözlerime bak bak yardım çığlığı atıyorum. Beni, beni kaldırır mısın?
Gerçekten sorun değil. Sadece biraz temiz havaya ihtiyacım var.
Ama da senin benim şu an yumruğuma ihtiyacım var.
Bağımsız olma arzunuza saygı duyuyorum ama her yeriniz titriyor. Kollarımı kendime doladım. Hala toparlanacak gücüm yoktu. Bir dakika öncesinin anıları aklımdan geçip duruyordu. Bir şey demeden çıkışa yöneldim. Killian yorgun bir şekilde iç çekti. İnatçılığıma boyun eğdi.
Ben artık daha fazla bağımsızlık yoluyla alakalı bir şey seçmek istemiyorum. Çünkü bu geri zekalı bağımsızlığı abartıp Killian'ı elinin tersiyle itiyor. Ben
Hiçbir şey olmamış gibi açık duran dolaba ve birinin çılgınca tırmaladığı kapılara son bir kez baktım. Lima ve Bay Rose balkonun yanında durmuş odanın girişine bakıyorlardı. Çığlığımı duymuş olmalıydılar. Çünkü yüzlerinde endişe vardı. Killian ve ben iş arkadaşlarımızın yanına gittiğimizde aynı anda Ratan da bize katıldı. Her şey tamam Bay Rose. Teşekkürler Bayan Kan. Siz... Evet.
Killian beni kucağında taşımıyor. Kalbim hala deli gibi atıyordu ama herkes ne olduğunu bilmek istiyordu. Sakinliğini koru, duygularını serbest bırak. Aa, elmas şelalesi. Arkadaşlar yorumlarda birinin yazdığını gördüm. Ee, elmasın kaç tane olduğunu göremiyoruz ya, bu elmas şelalesi demekmiş ve istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Hiç elmas kaybetmiyoruz. O yüzden ben yani direkt sakinliğimi koruyayım. Duygularımı serbest bırakmak istemiyorum. Zaten duygularını serbest bırakmamak için sen bu çocuğu kendini taşıttırmadın. Geri zekalı. Şimdi bir de ben ona şey mi yapacağım?
Mal.
Derin bir nefes aldım. Sırtımı dikleştirdim ve iş arkadaşlarıma baktım. Titreyen ellerimi arkama sakladım. Dudaklarıma bir gülümseme yerleştirdim. Sorun yok. Bu muydu yani? Sakinliğimi koruma şeklim bu mu? Bariz yalan ancak duygularına kolayca yenilen ve hisleri yapan bir kızı kimse ciddiye almaz. Sakin davranmam gerekiyordu. Oradaki kapı kapanmıştı birden. Açamadım, korktum. O da çok havasızdı. Biz de size bir şey olduğunu düşündük. Baksanıza ne kadar korkmuş. Killian gel sarılalım hadi. <laughs> Hadi gel Killian sarılalım. Lightwood sesimin bu kadar sakin olduğunu duyunca kaşlarını kaldırdı. Çünkü bir dakika önce yerde yatıyor ve korkudan titriyordum. Amalia oradan çarşaf gibi solgun çıktın. Her şey tam olarak yolunda mı? Evet, teşekkürler Lima. Beni duymanız ve orada kilitli bırakmamanız için bağırdım.
Ben size bağırmadım. Ben Killian'ı çağırdım, tamam mı? Neyse.
Lima bana inanmadı belli ki. Ama yine de kimse bir şey demedi. Ayrıca iş arkadaşlarımın duygularımı kontrol etme yeteneğimi takdir ettiklerini ve bana saygıyla baktıklarını fark ettim. Aha, saygı duymak. İlk defa saygı duymak şeyi kazandık arkadaşlar. İyi olduğunuza emin misiniz? Ay kıyamam. Ratan bile üzülmüş lan. Tamam, bundan sonra sen de benim arkadaşımsın. Sana biraz...
Salak malak bir şeyler demiş olabilirim ama
Ya bundan sonra arkadaşız, tamam. Evet Bay Vaş, teşekkürler. Bu arada Bay Rose'un da gerçekten benim için endişelendiğini görmek beni şaşırttı açıkçası.
umarım bana aşık değildir.
Yöneticimiz belli bir özet geçtikten sonra bizi serbest bıraktı. Laboratuvar sonucu gelmeden yapacak bir şeyimiz kalmamıştı. Killian, Lima ve Bay Rose odalarına dağıldı. Bay Vaş, Kauhanların evine dönebilmem için beni taksiye kadar bırakmayı teklif etti. Killian beni kendi arabasıyla bırakmak istedi ama ben kaptanı ikna ettim ve o dinlenmek için odasına gitti.
Ya bu adam bize yakın olmak istiyor. Sen neden sürekli bu çocuğu reddediyorsun? Bak kafayı yedirtme bana bak.
Baharatlı bir koku odayı dolduruyordu. Bana sofrayı hazırlayıp akşam yemeğini servis etmişti. Aşçı kadının hazırladığı yemekle tabakları tıklım tıklım doldurmuştu. Kauhanlar için böyle bir akşam yemeği sıradan bir şey miydi? Yoksa onlar beni mi etkilemeye çalışıyorlardı bilemedim. Gerçi zerre aç değildim ve yemeğe bakamıyordum bile. Aman yavrum, yemeğe dokunmamışsın. Tadını beğenmedin mi? Olur mu Bayan Kauhan? Sadece iştahım yok. Aç birinin yanakları solar. Sana söz veriyorum. Seni T D K'nın genel başkanı yapacağız, tamam mı? Artık bize saçma sapan atasözleri falan söylemeyi bırak, tamam mı? Meradil, neden misafirine işkence ediyorsun? Meradil kim lan?
<gasps> Salak adam. Galiba metresinin adını karısına söyledi. Geri zekalı. Şimdi istemiyorsa daha sonra yiyecektir. Sana şunları al. Daha sonra misafirimizin odasına götürürsün. Meradil Hindistan'da sevgilerin kullanıldığı demiş. <laughs> Yatmadan önce hepsini yiyeceğim, söz. Aryan neşeli neşeli güldü. Aryan da bir işler karıştırıyor gibi hissediyorum ama. Bak ben yanılmam ha. Bir metresi söz konusuysa da ben hissettim yani. Şimdi o enerjiyi gönderdim yani. Yorgun düşüp yatağa çöktüm. Gözlerimi kapattım. Aklıma hemen günün olayları geldi. O neydi? Orada ne oldu? Bütün bunlar nasıl olabilir? Bu sesler nereden geldi? Dolap neden kendi kendine kapandı? Anlamıyorum. Bana neler oluyor? Bunu anlatacak hiçbir kimsem yok. Ağzımı açtığım anda iş arkadaşlarım beni deli ilan edecek. Öyle bir şey duysam kendim bile inanmazdım ki zaten. O gözleri hatırlayarak yatağın kenarına oturdum. Kimdi o? Neden o bakışı üzerimde hissettim? O anda kapım çalınca yerimde zıpladım. Hanımefendi, size telefon geldi. Arkadaşlar killian yani kimden? Sormadım.
Sen geri zekalı mısın?
Yataktan kalkıp koridordan hizmetçinin peşinden gittim. Telefonun yanına gidip tam cevap vermek üzereydim ki Sana'nın bana attığı bakışı yakaladım. Ne oldu? Hanımefendi kendi odasının dışında sabahlıkla dolaşmamalı. Yine bu konu ya. Sana bunu söyledikten sonra dönüp gitti. Ahizeyi alıp kulağıma götürdüm. Amalakan buyurun. Arkadaşlar ben şu an mutluluktan bayılabilirim. Şimdi öncelikle birazcık saçımıza başımıza düzen verelim. Ha. Telefona cevap verirken hep bu kadar ciddi mi oluyorsunuz? Hayır, sadece sana özel. Kaptan Lightwood, iyi akşamlar. O odada size tam olarak ne oldu bilmiyorum ama çok korkmuş görünüyordunuz. İyi misiniz diye sormak için arıyorum. Teşekkür ederim, şimdi daha iyiyim. Bana ne olduğunu anlatmanız için ısrar etmiyorum. Ama bu konuyu ya da başka bir şey konuşmak isterseniz her zaman yanınızdayım. Ben aşık oldum. Killian senin için endişelendiği için aradı. Ha bir dakika lan. Hayır, beni sevdiği için aradı olacak. Yanlış yazmışsınız. Kafam karıştı. Teşekkürler Kaptan Lightwood. Bana karşı çok düşüncelisiniz. Gayet normal değil mi? Aynı takımdayız. Hiçbir şeyin sizi işimizden alıkoymasını istemem ya. Bunların hepsi iş için falan bahanesinin altına yatma Killian. Görüyorum yani. Gizli gizli bakışlarını yakalamadığımı zannetme, tamam mı? Anlıyorum. Neyse işte, söylemek istediğim buydu. Yarın görüşürüz. İyi geceler Amala. Size de Kaptan Lightwood. E şuna Kaptan Lightwood demeyi kes. Killian demelisin. Killian telefonu kapattı. Killian'ın o kadar da gıcık olmadığı ortaya çıktı.
Killian zaten gıcık değil, tamam mı?
Merdivenlerden yukarı Sana'nın çıktığını gördüm. Elinde yemek tepsisi tutuyordu. Hanımefendi, ben de tam size yemek getiriyordum. Bu yemeği yemeniz şartmış. Bana öyle tembih ettiler. Kimin tembih ettiğini biliyorum galiba. İyi getir bakalım. İştahınız açıldı mı? Biraz. Hizmetçi bana mütevazı akşam yemeğimi uzattı. Mütevazı akşam yemeği ne lan?
Eyvallah, daha kötülerini de yemiştik. Odama geri dönmek üzereydim ama arkamda Sana'nın sesini duydum. Bugün size bir şey mi oldu? Ne demek istiyorsun? Geldiğinizde çok solgundunuz ve hiçbir şey yemediniz. İş yerimde tatsız bir şey yaşadım ama sorun yok. Sizi dikkatli olmanız ve ateşinizin yanından ayrılmamanız konusunda uyarmıştım. Ne? Bana ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bundan neden bu kadar eminsiniz? Kaptan Lightwood bana yardım edemezdi. Yani her şeyi düşündüğümden de kötü. Abi bu kız her şeyi biliyor. Nedense sözleri beni tedirgin etti. Elimdeki tepsiyi kuvvetle sıktım ve kafasına yapıştırdım. Neyden bahsediyorsun? Kötü şeyler olduğu konusunda... Ay dur, kafam karıştı. <laughs> Kafam karıştı. Kötü şeyler olduğu konusunda sizi uyarmıştım. Ne kadar uzağa giderseniz o kadar derine inmiş olursunuz. Koridorun bir yerine döşeme tahtaları gıcırdadı. Sese ikimiz de hızlı bir şekilde döndük ama ses tekrar etmedi. Birisi konuşmanıza kulak misafiri oldu. Kim olabilir ki yani? Ya dededir ya da nenedir. <laughs> Dede nene kim? Ya Bayan Priyanka ya da...
Adamın adını unuttum. Ayran mıydı neydi ha?
Burada konuşmak güvenli değil. Bugün size ne olduğunu bana anlatırsanız size ancak o zaman daha fazlasını anlatabilirim. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorsanız ben gideyim. Sana her şeyi anlatacağım. Anlatamam. Git, konuşacak bir şey yok. Ben bir tane yorum görmüştüm. Bu kıza güvenmememizle ilgili bir yorumdu. Normal şartlarda bu kıza her şeyi anlatmazdım ben yüksek ihtimalle. Anlatabilirdim. Bilmiyorum. Bence anlatmayalım. Size güveniyorum. <laughs> Bu kızda bir şey var. Başıma gelenlere herhangi bir açıklama bulamıyorum. Deli olduğumu düşünmeni istemiyorum. Düşünmem efendim. Her neyse, bunu konuşmak istemiyorum ama daha fazlasını bilmek istiyorum. Tamam, siz daha iyi bilirsiniz efendim. Ama daha fazlasını bilmek istiyorsanız koridor bu tür bir konuşma için doğru yer değil.
Sizi Bodrum'a götüreceğim. Bodrum'a kilitleyeceğim.
Ve gördüklerin hakkında sessiz kalmaya karar verdim. Bu seçim geleceği etkileyecek. Ne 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 ne.
Bir dakika lan. Yine ben anlatmak istesem Killian'ı anlatırım yani. Bunu anlatacak halim yoktu şimdi. Bu niye geleceği etkiliyor?
Hadi benim odama gidelim. Çabuk sökül sökül anlat her şeyi.
Bu kırmızı saçlı kız sendin değil mi? Geceleri peruk takıp bir de gözüne lens takıp milleti korkutuyor. Söyle çabuk.
Çalkantılı bir dönem yaklaşıyor efendim. Özellikle de diğer insanlardan daha fazlasını bilen ve hisseden kişiler için tehlikeli bir dönem. Kutsal Hint yazılarını okuyan ve birçok insandan daha fazlasını bilen Brahmanlar böyle dönemlere önceden hazırlanırlar. Kendinizi hazırlamazsanız delirebilirsiniz. Ne? <gasps> Bir dakika lan.
Bizim özel gücümüz mü var?
Kalküta'daki iki büyük Hint bayramı olan Durga Puja ve Kali Puja yaklaşıyor. Saygı duyulan, sevilen ve güçlü bir tanrıçanın iki enkarnasyonunun onuruna yapılır bu bayramlar. Peki bu dönemin tehlikesi nedir? Dünyalar arasındaki perde inceliyor. İlahi olan bize daha yakın oluyor. Pozitif ve negatif enerjiler, ölüm enerjisi, tantrik ritüeller, karmanın gücü, Maya'nın kutsal enerjisinin akışı. Bunların hepsi güçleniyor. Üzerimizdeki etkileri artıyor. Bu tür enerjilere hassas olanlar kendilerini zihinsel olarak hazırlamalı. Aksi takdirde gördükleri, öğrendikleri enerjinin bolluğu onları çıldırtır. Bir dakika, hepsi gerçekmiş gibi konuşuyorsun. Gerçek olduğuna inanmıyor musunuz? Efendim, siz Hindu değil misiniz? Hayır, Hinduizm dinden çok mitoloji bölümüne aittir. Londra'da büyüdüm. Orada başka bir din daha yaygın. Yaygınlığını sormadım. Ruhunuz neye tepki veriyor? İslam'a tepki veriyor. Ruhum sessiz. Ah.
Hizmetçi kız gözlerini benden ayırmıyordu. Şey, sanırım yaklaşan olaylar sizi bir konuda birçok kez düşünmeye teşvik edecektir. Her şey olacağına varır. Hayatımızın ateistlerin düşünmeye alışık olduğundan çok daha karmaşık olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz.
Ne boş yaptın ya. Tamam eh, başımıza bir şey gelecek zaten, orası kesin.
Bu sohbetimiz garip bir hal aldı. Her şeyin üstesinden geleceğim, dikkatli olacağım, yardıma ihtiyacım yok. İş arkadaşlarım hep yanımdadır. Şimdi iş arkadaşlarım derken Killian'ı kastediyorsak iş arkadaşlarım her zaman yanımdadır. Hı.
Her şeyin üstesinden geleceğim lan.
Belki zayıf görünüyorum ama aslında oldukça dayanıklıyım. Sizden şüphem yok ama herhangi bir ölümlü insandan daha güçlü şeyler vardır. Bu kadar çok şey nereden biliyorsun sana? Ailem bir Brahman ailesinde çalışmıştı. Onlardan çok şey öğrendim. Ah, çok geç oldu. Sana odamdan çıktı. Aceleyle yemeğimi yedim ve yattım. Anında uykuya daldım. Yaşanan stresten sonra vücudumun acilen dinlenmesi gerekiyordu sanki. Sabah beni zemin kattaki sesler ve kahkahalar uyandırdı. Saate baktım, geç olmuştu. Bu yüzden yataktan fırladım ve banyoya koştum. Kahretsin, geç kalırsam Rose bunu bana unutturmaz. Dolabı açtım. Bugün geleneksel Hint giyimini değil, modern bir şeyler giyesim geldi. Hadi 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 hadi. Klasik kıyafet. Oo, benzersiz stil. Güzel. Mütevazı ve zevkli. Biz şu benzersiz stili bir alalım. Zaten Elmas Şelalesi'ndeyiz. Harika görünüyorum. Tabii ki de harika görünüyorsun. Çünkü para verdik. Uf, hacimli saçlar. Zarif bir tarz. İlginç küt kesim. Oh my god. Hemen de saçımızı boyadık ha, rengini falan <laughs> değiştirdik. Günaydın Bayan Cohen. Sana beni arayan oldu mu? Hayır efendim, kimse <laughs> gelmedi. Uf, killian yani. Aha. Efendim?
Ne oluyor lan? Niye titreyerek geldin?
Hizmetçi aniden oturma odasına belirdi. Biraz endişeli görünüyordu. Size biri gelmiş. Tedirgin görünüyor ama sonra ne olduğunu anlayacak kadar İngilizce konuşamıyorum. Evet, killian geldi galiba. Kanepeden kalktım ve hızla ön kapıya yöneldim. Dışarıda gerçekten de biraz gergin görünen Lima'yı gördüm. Ha Lima. Amalia çabuk gel. Ne oldu? Acele et, taksiye binelim. Tam bir sirk. Açıkla artık, ne oldu? Light ve Rose seni arayıp sana haberleri vermek istemediler. Dünden sonra hala kendine gelemedin diye korktular. Çok kızdım. Senin adına nasıl karar verebilirler?
Ne?
Killian benim arkamdan habersiz iş mi çevirdi? Bay Vaş ile konuşmak için bir dakikalığına ayrıldım ve bakıyorum Light ve Rose çoktan gitmişler. Hemen buraya seni almaya koştum. Dayanamadım ve dikkatimi üzerime çekmek için Lima'nın elini tuttum. Lima, sorun ne? Ne oldu? Polis elçiliğimizin yakında bir adamın cesedini bulmuş. What? Bu diplomat mı? Hayır. Yırttık. Ay tam iyi olmaması. Oh, çok güzel. <laughs> Tabii geri zekalı. O zaman bunun bizimle ne alakası var? Diplomatın kaybolmasının karmaşık bir mesele olduğunu anladığımızda Kaptan Lightwood rehber, rehberimiz aracılığıyla yerel polisle bir anlaşma yapmış. Sıra dışı koşullara işlenmiş cinayetleri bize bildirmeleri gerekiyor. Bundan hoşlanmasalar da artık bizimle işbirliği yapmak zorundalar. Peki bizim sıra dışı cinayetlerinden neden haberimiz olmalı ki? Killian çok karamsar da ondan. Anladım. Şimdi, şimdi de iş arkadaşlarımız olay yerine mi gitmiş? Bu cinayetin sıra dışı tarafı nedir peki? Bu bir ritüel cinayetiymiş.
Ben satanist matanist görmek istemiyorum, tamam mı?
Ve bitti. Evet, bayağı bir şeyimiz arttı arkadaşlar. Killian'la bugün bu bölümdeki ilişkimiz Killian'la bir yukarıda bir aşağıda bir garipti yani. Bizi bir tersledi, sonra geldi özür diledi. Şimdi bizim arkamızdan iş çeviriyor. Erkekler şaşırtmıyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde gerçekten artık Killian'a evlenme teklif edeceğim.